Ben burada bir şey görüyorum. Yusuf gördün mü? Anneciğim bu ne, bu ne gerçek mi? Gülüyor sanki. Bir elle bakayım gerçek mi? Bir dokun. Gerçek gibi mi? Nasıl? Aa, alsana çiçeğini bakayım, çiçeğini vermezse gerçektir. Bir al bakayım çiçeğini elinden alabilecek misin? Çek bir çek. Aa Yusuf alabiliyorsun. İnanmıyorum. Bastonunu al bir de elinden. Bastonunu al bakayım, onu verecek mi? Aa, <laughs> kol öyle kaldı Yusuf. İnanmıyorum. Ama baksana sanki hareket ediyor. Biraz daha gülmeye başladı sanki. Bir yanına git bakalım. Bir tane ona şey yap bence, bir şaka yap bakalım gülecek mi? Bir şey söyle.
İnsan değil herhalde ya.
İnsan değil galiba.
Evet.
Heykel gibi. <gasps> Yusuf <laughs> hareket etti anneciğim.
Ama ha otur, otur diyor. Lütfen otur diyor.
İnanmıyorum. Gerçekmiş. Yusuf hareket etti. Korktun mu biraz sanki? Aa, çiçeğini seninle mi paylaşıyor? Aa, vermiyor. Veriyor gibi yapıyor, vermiyor. Yusuf'u kandırıyor. <laughs> Anneciğim. Bastonu neden almış? Acaba ayağı mı sakatmış ki? Yürüyebiliyor mu bir görsek acaba? Yürüyebiliyor mu? Galiba kalkacak. Kalkacak. Heh. Evet evet şimdi oldu. Anneciğim yürüyebiliyor. Sen git diyor, önden sen çık diyor Yusuf sana. Beraber. Elini tutun beraber yürüyün bence. Aa heykel, yürüyen heykel. Hayatımda ilk kez görüyorum Yusuf. Yürüyen heykel mi olur ya? Bakar mısın? Ne renk bu? Gümüş rengi heykel. Yusuf gıdıklıyor musun heykeli? <laughs> Anneciğim aşırı gıdıklanıyor heykel. Bir daha. <gasps> Ay Yusuf çok gıdıklanıyor. <laughs> Olamaz. <laughs> Anneciğim. <laughs> Yusuf heykeli çok gıdıklıyor. Çiçeğini al bence. Sana vermişti ya çiçeği. Evet çiçeğini paylaştı heykel. Seni çok sevdi anneciğim. <laughs> Çok gıdıkladın ama çok gıdıkladın. Yazık ya. Aa, bastonunu sana verecek mi acaba? İstiyor musun bastonunu? <laughs> Veriyor, paylaşıyor seninle ama kandırıyor seni. <laughs> Sen çiçeğini de al. Sen de onun gibi yap bakalım, yapabiliyor musun? Onun gibi yap. Aynı hareketi yap bakayım oluyor mu? Yusuf aynı hareketi yap bakayım oluyor mu? Yap bir. <laughs> Hadi el ele tutuşun o zaman. Aa, ne yapıyor? Aynı hareketi yapmanı istiyor anneciğim. Aynı hareketi yapsana. Ellerini kaldır diyor, elini. Heh. Ha, şimdi diğer elini. <laughs> Ayağını kaldır. Bak aynı hareket. <gasps> Zıpla. Vay çok güzel artistik hareketler. <laughs> Tamam anneciğim, çok eğlenceli. Çiçeğini de al. Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar. Hoşça kalın. Bay bay.